Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi çok fazla sıkmadan başlıkta görmüş olduğunuz gibi istisna belgesinden bahsedeceğim size biraz. Ben yaklaşık bir ay önce gittim e, bağlı olduğum vergi dairesine. E, istisna belgesi için bir dilekçe bıraktım. Tamam, her şey buraya kadar güzel. İstisna belgesi çıktıktan sonra gittim bağlı olduğum vergi dairesinden istisna belgemi aldım. İstisna belgemi aldıktan sonra bankaya gittim. Bankada e, bir hasap açtırdım. O hasabı tekrar götürüp vergi dairesine verdim. Şöyle şu an istisna belgesi bende. Ama ben bütün bunları yaparken Bağkur'un başlatılacağından hiç haberim yok ki ne vergi dairesi bana bunu söyledi ne yasada böyle bir şey geçiyordu. Karşıma bir borç çıktı. Ben bu borcu durması için e, ya da Bağkur'umun kapanabilmesi için bu sefer S G K'ya da e, dilekçe verdim. S G K'nın hiç bu konuda hiçbir bilgisi yok. Durumun olduğundan haberleri bile yok. Sonuçta sana orada bir sana bir numara veriliyormuş. Bağkur numarasıymış. Sonuçta sen bir Bağkur numaran gözüktüğü için o Bağkurlu görünmen gerekiyormuş. Gibi gibi işte şeyler çıkıyor. Baktım hiçbir sonuca varamıyoruz. Ee, kalktım ben bugün tekrar gittim. Vergi dairesine gittim. Dedim ki böyle böyle siz topu e, S G K'ya atıyorsunuz. S G K topu size atıyor. Yani böylelikle her gün her gün gelip gitmektense dedim. Her gün gelip gitmektense dedim. Yani ben dedim bu aldığım istisna belgesini iptalini vereyim dedim. Adamlar tamam dedi. Sen dedi, sen bilirsin dedi. O zaman dedi e, işi bıraktığına dair işte bir dilekçe yaz bize ver. Biz de senin istisna belgeni kapatalım dediler. İyi tamam dedim. <coughs> Kalktım dilekçemi yazdım. Dilekçemi yazdım ve e, vergi dairesine bıraktım. Pazartesi, salı günü benim istisna belgem kapanacak. Böyle bir şey yaptım ben. Niye böyle bir şey yaptım derseniz de, yani şimdi bizim mesela bizim küçük kanallar en fazla kazan, kazandıkları para beş yüz lira, bilemedim altı yüz lira. Hadi çok çok böyle kazanıyorsan bin lira kazanıyorsun. Ve bütün bu sorunları yaşamak istemiyorsanız eğer arkadaşlar, eğer siz şu ana kadar istisna belgesi başvurusunda bulunmadıysanız bence hiç başvurmayın. Çünkü hani sizin küçük bir kanalınız var. iki yüz elli üç yüz T L bilemedim, hadi beş yüz T L bir miktar kazanıyorsun ki tamam ben bu parayı kazanıyorum, benim yüzde on beş vergimi kessin banka, ne olacak yani, ben hem devletime yararım olur diyorsunuz. O niyetinizle gidiyorsunuz. Bütün iyi niyetinizle gidip Bu istisnada yararlanmak istiyorsunuz. Verginizi vermek istiyorsunuz. Her şey buraya kadar güzel ama beş yüz T L kazanıp da bir buçuk bin beş yüz T L de e, Bağkur ödeyecek durumda da değilsiniz. Yani bunu da kimse bilmiyor. Bunu da kimse kendine dert etmiyor. Yani bilmiyorum, ortalık çorba gibi ya. Hiç bulaşmayın bence. İlk bu konu açıldığı zaman birkaç tane böyle video izledim. Ve o videolarda bile Bağkur konusu hiç geçmiyor. Yani neymiş, benim videom izlensin. Benim videom işte dinlensin, tıklansın. Dert değil yani insanlara. Yani gerçeğini söylemek istemiyorlar. Yani konu bu arkadaşlar. Ben bugün yine tekrar gittim. E, istisna belgemin iptalini verdim. Çünkü ben e, zaten o kadar ahım şahım kaldır, e, kazanan bir kanal değilim. E, kazandığım beş yüz altı yüz T L bir para, bin beş yüz T L de Bağkur ödeyecek durumda değilim. Ondan dolayı gittim ben bugün istisna belgemin kapanmasını talep ettim.